Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün yeni güncelleme sızdırıldı arkadaşlar. Ben de size bu sızdırılan güncellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar, baya böyle yeni yeni harita mı geliyor? Yeni bir şey mi geliyor? Ben anlamadım şimdi onu. Yeni araba geliyor. Şöyle arkadaşlar, şu an videoyu da görüyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tane JDM arabası var. Böyle bir tane minibüs var arkadaşlar. Şimdi ben anlayamadım. Şimdi arkadaşlar, benim en çok dikkatimi hiç arabalar çekmedi. Bir tek şu minibüs çekti çünkü minibüs hem ucuz, yani tam bir role play minibüsü. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle biraz daha gitsin video. Şimdi nerede? Şöyle az göstereceğim. Bakın arkadaşlar, arkada bir çekici var. Ya arkadaşlar, şu an size bilinmeyen, ya yeni gelecek bir şeyi açıklıyorum bence. Arkadaşlar, normalde bu tam marka bilmiyorum ama en son gelen coin'li araba sanırım bu. Yok. Ya da farklı bir araba arkadaşlar. Ama arabalara sanırım çekici şeyi gelecek. Yani arkaya çekici, işte o şey neyse kancası takabileceğiz arkadaşlar. İlk bence bak, bu videoyu shorts olarak atacağım tutarsa arkadaşlar, bakın diyorum. Sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka plan tamamen değişmiş. Zaten ben sevmiyordum arkadaşlar. Yani bence çöl çok saçma sapan duruyordu yani. Ya böyle arkadaşlar. Yani şu çekici benim ilgimi çekti ve muhtemelen büyük bir harita geliyor. Ya da şöyle arkadaşlar, yeni harita değil, City 1 güncelleniyor yine. Yani City 1'de de bir bölge olabilir. Ama şöyle diyeyim, yani genellikle şu arkadaşlar, şu taşlı yapı binalardaki City 2'de bir mahallede var arkadaşlar. Ya ben onunla da alakası olabileceğini düşünüyorum ama olmayabilir, yani yeni bir haritada yeni tarzda bir şey de gelebilir. Yani arkadaşlar öyle. Bu arada arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun be. Hadi be. Hadi olursanız sevinirim arkadaşlar. Tabi sizin kararınız da. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Çok merak ediyorum bir dahaki güncellemeyi. Zaten videosu da direkt gelecek.